Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'deki gelişmeleri konuşacağız. Tadic'le ilgili haberimiz vardı. Emre Bol'a tabii hemen sormak istiyorum. Ee, Başakşehir karşısında kazanmak son derece önemliydi. Mourinho'nun da açıklamaları vardı. Yani aslında bu süreçte e, çok eleştirilmişti. Çünkü biz de biliyorsunuz Kadıköy'deydik. Yakından da tanık olmuştuk.
Evet.
Ve bu süreçte daha çok psikolojik olarak çalışmalar yaptık dedi. E, nasıl buluyorsunuz Fenerbahçe'yi? Yani bundan sonra daha iyiye gider mi bu anlamda?
Ya Fenerbahçe sezon başından beri dengesizliğini koruyor. Yani hem kadro anlamında dengesizliğini hem maçlar anlamında dengesizliğini koruyor. Ya şu Tadic'le ilgili bir şey söyleyeceğim. Son maçta bilmiyorum. Belki insanlar gözden kaçırmış olabilir. Biz de beraber stat'taydık maçta da sonradan ben televizyonda seyredince tekrarını orada gördüm.
Avrupa maçında yani.
Evet evet. En-Nesyri, yok hayır Başakşehir maçında.
Başakşehir. Biz de Avrupa maçında.
Ha Avrupa maçında beraberdik.
Evet.
Şeyde En-Nesyri gol atıyor. Herkes seviniyor falan. Tadic geliyor En-Nesyri'nin yanına. Hadi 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 diyor. Ya bırak adam bir sevinsin baba yani. Adam saha içinde hakikaten çok önemli bir böyle isim. Yani böyle önemli bir lider hakikaten.
Liderlik yapıyor.
Ee, böyle bir oyuncusu olduğu için Fenerbahçe'nin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Ha e, bazı noktalarda özellikle En-Nesyri'nin oynadığı maçlarda Tadic Maximin kanadının olmayacağını hep söyledim ben sana. Yani hep programlarda bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Tadic'in de orta yapma, Maximin'in de orta yapma özellikleri yok. Yani adamlar her şeyi yapacak hali de yok yani. Bazı adam orta yapar, bazısı pastan girer, bazısı kendisi girer, çalım atarak girer içeriye. Herkesin farklı bir oyun stili var. Bu stil En-Nesyri'ye uygun değil dedim. Bak Başakşehir maçında iki tane attın, tak tak ikisini de attı. Acayip de zor goller ha bu arada. Attığı goller köşeye köşeye.
Attığı sekiz golün altısı kafa golü.
Ha köşeye köşeye atıyor. Zaten adamın olayı bu.
Hı hı, zaten
Adamın olayı kafayla gol atmak yani. Fakat yeterince beslenemediğini hep söylüyorum ben. Kimle oynayacaksın peki? Oğuz Aydın. Daha dengeli Maximin'den. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci daha dengeli. İkisi de içeriye orta keser. Max e, En-Nesyri ile oynadığın zaman bu iki oyuncunun mutlaka sahada olması lazım. Ha yok efendim ben bu iki oyuncu oynamayacağım. Oğuz Aydın sakatlandı mesela şimdi. Maximin'i oynatacaksın. O zaman En-Nesyri'ye gerek yok. Çünkü En-Nesyri ortasız beslenemeyen bir En-Nesyri'nin Fenerbahçe hiçbir şey yapma ihtimali yok. Bazı golcü, bazı golcü beslenmeye çok fazla ihtiyaç duyar. Tabii ki hepsini besleyeceksin. Bazı biraz daha az ihtiyaç duyar. Osimhen az ihtiyaç duyar. Kendisi de alıp girer çünkü o.
üretir.
Zeko az ihtiyaç duyar. O da çünkü geriye gelip top alır, Berkaç'a girer, alır bir şekilde üretip içeriye girip gol atabilir. Ama En-Nesyri öyle bir adam değil. En-Nesyri atacaksın, içeri vuracak. Böyle bir adam. Yani forvetlerin de santraforların da belli meziyetleri var. Bu belli meziyetlerin de bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Bunu, bunu söylemek istiyorum.
Peki Mourinho bunu bilmez olur mu?
Ya Mourinho Oğuz Aydın'ı on beşinci dakika hatırladı. Oğuz Aydın diye bir oyuncu olduğunu on beşinci hafta hatırladı. Değil mi?
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de B planı Roberto Firmino.
Ocak ayı transfer dönemi için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'ye sürpriz bir öneri geldi. Anderson Talisca transferi için yoğun mesai harcayan Sarı Lacivertli ekibe menajerler aracılığıyla Robert Firmino ismi önerildi. Suudi Arabistan'dan ayrılmak istediğini temsilcilerine ileten Firmino, Fenerbahçe'de Talisca transferinin olumsuz sonuçlanması halinde gündeme gelebilecek isimler arasına eklendi. Şu an için bu öneriye olumlu veya olumsuz bir yanıt vermeyen Fenerbahçe yönetimi, Firmino ve ekibine kendilerinden haber beklemeleri talimatını verdi. otuz üç yaşındaki Brezilyalı yıldız, bu sezon Al Ahly formasıyla çıktığı on dokuz resmi maçta altı gol üç asistlik performans gösterdi. Forvet ve forvet arkası pozisyonlarında forma giyebilen Firmino, geçtiğimiz sezon transfer olduğu Al Ahly'de çıktığı elli üç maçta on beş gol, on asistlik performans gösterdi. Edin Dzeko'ya M L S'ten talip. Fenerbahçe'de bu sezon gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Edin Dzeko, M L S ekibi Los Angeles Galaxy'nin dikkatini çekmiş durumda. Galaxy'nin Fenerbahçe ile sözleşmesinin son senesine giren tecrübeli golcüyü renklerine katmak için harekete geçtiği öğrenildi. otuz sekiz yaşındaki futbolcu bu sezon sarı lacivertli formayla on dört kez gol sevinci yaşadı ve Dzeko'nun ayrıca ligde dokuz golü bulunuyor. Fenerbahçe'nin henüz yeni sözleşme teklif etmediği yıldız oyuncunun menajeriyle sürekli görüşme halinde olduğu öğrenildi. Devre arası transfer döneminde Edin Dzeko'nun durumunun daha da netleşmesi bekleniyor. iki bin yirmi bir yılında bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye imza atan Boşnak golcünün piyasa değeri iki milyon euro olarak gösteriliyor. yüz otuz dokuz kez Bosna milli takım forması giyen yıldız golcü, altmış yedi kez fileleri havalandırmayı başardı. Dzeko, son dönemdeki performansıyla taraftarların bir kez daha takdirini kazandı. Fenerbahçe için Altay iddiası. Manchester United'ın Fenerbahçe'den beş milyon euro karşılığında transfer ettiği Altay Bayındır, İngiliz devinde forma şansı bulamıyor. Manchester United formasıyla bir buçuk sezonda sadece üç maçta forma giyen, Premier Lig'de henüz süre alamayan Altay Bayındır için ayrılık ihtimali gündeme geldi. Uğur Meleke, yayıncı kuruluşta yaptığı programda Altay Bayındır'ın Fenerbahçe'ye dönme olasılığından bahsetti. Meleke, Fenerbahçe Altay Bayındır'ın kapısını çalabilir diye düşünüyorum ve hala Manchester United'da Altay'a adaletli olarak davranılmayacaksa belki kiralamayı düşünürler ifadelerini kullandı. Uğur Meleke sözlerini Fenerbahçe sanki Altay Bayındır'ın kapısını çalabilir gibi geliyor bana diyerek noktaladı.
Mourinho'nun vazgeçilmezi Maximin. Fenerbahçeli Allan Saint-Maximin sergilediği futbolla dikkat çekiyor. Fransız futbolcu, sol kanattaki dinamizmiyle rakiplerine zor anlar yaşatıyor. Hızı ve çalım yeteneğiyle de dikkat çeken Saint-Maximin, teknik direktör Jose Mourinho'nun değişilmezleri arasına girdi. Fenerbahçe formasını yirmi bir kez giyen Fransız sol kanat, bu maçların on yedisine on birde başlarken üç kez fileleri sarsan Saint-Maximin, üçte gol pası verdi. Ligde maç başına bir virgül dört kez kilit pas veren yirmi yedi yaşındaki futbolcu, her maç ortalama üç kez başarılı dribling yaparak takımının atağa çıkmasında pay sahibi oldu. Sezon başında Al Ahly'den kiralanan Fransız futbolcu için Fenerbahçe, Arap ekibine sekiz milyon euro ödedi. Kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitecek Saint-Maximin'in bonservisinin alınması konusunda Sarı lacivertli yönetim henüz kararını vermedi. İrfan Can Eğribayat'tan Jose Mourinho'ya teklif. Fenerbahçe, Süper Lig'in on yedinci haftasında Cuma günü Eyüpspor'a konuk olacakken bu zorlu mücadele öncesinde ise kalede problem yaşayan Sarı lacivertlilere İrfan Can Eğribayat'tan teklif geldi. Dominik Livakovic'in forma giyemeyeceği mücadelede İrfan, sakatlığı devam etmesine rağmen iğneyle oynamak istediğini hocasına iletti. Jose Mourinho, sağlık heyetinden gelecek raporla birlikte yirmi altı yaşındaki kalecinin idmanlardaki performansına bakarak son kararını verecek ve İrfan'ın oynayıp oynayamayacağı perşembe günkü idmanda netlik kazanacak. Öte yandan sakatlığı bulunan Mert Hakan Yandaş'ın da Eyüp maçında forma giymek istediğini teknik direktör Jose Mourinho'ya bildirdiği öğrenildi. Bartuğ Elmaz'a Süper Lig'den talipler var. Fenerbahçe'nin fazla forma şansı bulamayan yirmi bir yaşındaki genç yeteneği Bartuğ Elmaz'ın yurt içi ve yurt dışından talipleri var. Geçtiğimiz günlerde Belçika ekibi Beerschot'un da kiralık olarak kadrosuna katmak istediği Elmaz için Süper Lig'den iki takım da devreye girdi. Fenerbahçe'nin fazla forma şansı bulamayan yirmi bir yaşındaki genç yeteneği Bartuğ Elmaz için Konyaspor devre arasında kiralama teklifinde bulunacak. Yeşil Beyazlıların yanı sıra Sivasspor da oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor, ancak Elmaz'ın Süper Lig kulüplerinden gelen teklifleri şu an için reddettiği ve hedefinin yurt dışına transfer olmak olduğu iddia ediliyor.